Even on London Overground. On London Overground, can you just not rest for a second? Why is she <laughs> watching Turkish this on the Overground, mommy? You need to be stopped.
Why?
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Geçtiğimiz yılın en çok izlenen dizisi Yalı Çapkını yeni sezon için gün saymaya başlarken dünyadaki şöhreti de giderek artıyor. Amerika'daki büyük ilginin ardından İngiltere'de de Yalı Çapkını modası başladı. Londra'da dizinin büyük bir ilgiyle izlendiği anlar sosyal medyada gündem oldu. Yalı Çapkını İngiltere'de izlediği en garip yer arkadaşlar, işte o videoyu sizlere aktardım. Sizler de bu durumla ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kanalımıza aşağıdaki bulunan butonlardan abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım.